Ellerin pusat tutacak. Cümle düşman seni görünce aklı çıkacak. Olacak değil mi evlat? Olacak ya. Olacak. Deden Ertuğrul Gazi de seni uzaklardan yad edecek. Malhun Sultan, hazır olmuşsun hele. Avı bu kadar beklemediydik Malhun Hatun.
Fena mı oldu beyim? Orhan'ına hasret giderdin.
Çok şükür. Çok şükür.
Beyim,
Seni dinlerim Malhun'um.
nasılmış evlat sevgisi?
Canmış can. Can. Geldin devletlendik. Var olasın.
İnşallah nice evlatların ola.
Haydi. Ahaliyi daha fazla bekletmeyelim. Selamun aleyküm.
Allah Osman'ımın yüzünü güldürdü ya. Binlerce şükür.
Rabbim seni de güldürdü bana. Hem ne güldürdü.
Buyurasınız.
Afiyet ola. Bismillahirrahmanirrahim. Orhan,
Beyim.
vurasın kopuzun teline.
Eyvallah beyim.
İndik Rum'u kışladık, çok hayır şer işledik. İndik Rum'u kışladık, çok hayır şer işledik. Beri gel barışalım, ya sen dirişelim. Atımız eğerlendi, estik elhamdülillah, estik elhamdülillah. İndik Rum'u kışladık, çok hayır şer işledik. İndik Rum'u kışladık, çok hayır şer işledik. Dirildik pınar olduk, irkildik ırmak olduk. Aktık denize dolduk, taştık elhamdülillah, taştık elhamdülillah. İndik Rum'u kışladık, çok hayır şer işledik. Üç bahar geldi geri, göçtük elhamdülillah. Taptuğun tapusuna, kul olduk kapusunda. Ezel miskinciydik, içtik elhamdülillah, içtik elhamdülillah. İndik Rum'u kışladık, çok hayır şer işledik. Üç bahar geldi geri, göçtük elhamdülillah. İndik Rum'u kışladık, çok hayır şer işledik. Üç bahar geldi geri, göçtük elhamdülillah. Göçtük elhamdülillah, göçtük elhamdülillah.
Ay maşallah kardeşim. Ağzına sağlık.
Var olasın. Ağzına sağlık.
Eyvallah beyim. Eyvallah.
Bugün burada evladım Orhan'ın kırkı için toplandık. Kundaktaki evladım Orhan ve nice oğul, nice kızlarımız bizden bir şey bekler. Nedir o? Onlara töremizi ve İslam ahlakını belleteceğiz. Kadim zamandan bugüne varız. Lakin ne vakit başımız bir belaya düçar olmuşsa, töremizi unuttuğumuz içindir. Ahlakımız yozlaştığı içindir. Eğer ki unutursak, o vakit düşmana benzeriz. Eğer ki unutursak, cenk meydanında yenilmeden yeniliriz. Bu sebeple vazife hepimize düşer. Allah cümlemize hayırlı oğullar ve hayırlı kızlar nasip eylesin.
Amin.